Yani değişik. İslam'ın hükümleri garip, Allah yolunda cihat garip, iyiliği emretmek garip, kötülükten tamamen vaaz-ı nasihat zorlaştı. Şimdi öyle bir ortamlar ki yani ben burada bir Allah'ın emrini söylesem ne tepki alırım acaba? Neyle karşılaşırım acaba? Bir de ummadığın tabii korka korka bir şey adam bakıyor. Ya Allah razı olsun Hoca Efendi, ben de Müslümanım. Böyle başlıyorlar. Doğru söyledim falan. Çok kere iyi tepkiler alınıyor. E bazı kere de kayaya çatarsın. Duvara vurursun. Adam sonra konuşma lan gerici falan da diyebilir yani. E şimdi dolayısıyla hep alkış alacak değilsin, tebrik edilecek değilsin, hürmet edilecek değilsin. Peygamberler dayak yedi biraz da, sen dayak yedin. Enbiya çekti bu derdi, sen de çek. Ama biz demiyoruz ki tabii dayak yiyecek bir ortama gir. Veyahut da git efendim adama vur kır geçir. Biz ne diyoruz? Sen ona de ki kardeşim ben senin iyiliğini istiyorum, bak ahiret var, cehennem var. Bu iş haramdır, ateştir. Bundan dönsen diyorum. Tabii bunun da nesi var? Usulü var, evvela bir tanışmak sünnettir. He? Ondan sonra bir ismini almak. Değil mi? Zaten bakar ismi Yorgi Morgi çıkar. Başlarsın Allah birdir, Muhammed haktır, ondan konuşma. Bakın Ahmet Mehmet çıktı, Hasan Hüseyin. Orada da tehlike var tabii. Ahmet Mehmet çıkar da öyle bir Ahmet çıkar ki seni mahveder. Her Ahmet böyle olmaz. Efendim bir Ahmet çıkar, efendim ne şeriatı lan der, ne sünneti bırak der, adı da Ahmet olur yani. Orada da kayaya çarpma ihtimalim var. Böyle hesaplı. Bu işlerin usulü var. En nihayetinde böyle bir, bir çay ısmarlamak, bir hediye vermek, bunlar çok güzel şey. <laughs> Herif şimdi çay içene kadar mecbur dinleyecek yani. E şimdi bir kek ısmarladı, bir köfte ısmarlasan adam ne diyecek yani? Öyle mi değil mi şimdi? Hep de ben kapı, efendim tepeden sıvama gibi yukarıdan aşağı namaz kılsan alan şudur, budur, böyle olmaz. Böyle bir tebliğ olmaz. Ama zayıflayacak. Tabii şu anda insan hangi ortamda olursa olsun haya bu çekinme, utanma, Allah muhafaza, bu çok kötü. Bu sıkılma durumu. Yani ben kalkıyor namaz. Ya siz namaz kılmıyor musunuz? Buyurun hadi. Abdestlerinizi tazeleyin, namaz kılacağız bile diyemiyor. Hatta şimdi ya burada kimse kılmıyor, ben de nasıl kılacağım acaba? O da geciktiriyor. Sonuna yanaşınca falan yani işte bir namaz kılacak yer var mı? Utana utana. Ya sen orada ser seccadeyi kıl da onlar utansın. Allah çağırmış, onlar gelmiyor. Yani maalesef. Maalesef. Durum garipliğin zirvesine doğru çıkıyor ya. Namaz kılacak adam toplumda utanıyor ya. Kılmayan utanması lazımken, değil mi? Ya. Açık gezen utanması lazımken örtünen utanacak. Allah Allah.
Örtünen, kapanan, çarşaf giyen böyle bakacaklar. Nasıl iştir? Halbuki kime bakmalar lazım? Açık gezene bakmaları lazım. Efendim, onlara zaten bakıyorlar başka türlü de. Neticede yani hangi gözle ba- bakıyorlar? Efendim, garipseyerek. Hangi zamandayız? Ne biçim iş? Ne kıyafet? Nereden gelmiş bunlar?